Arkadaşlar günaydın. otuz gün kat gün on iki saat altıyı yirmi geçiyor. Hemen hazırlanıyorum. Biliyorsunuz işe gitmem lazım. O yüzden hemen hazırlanıyorum şimdi.
Evet, burada ilk öğünümü hazırlıyorum. beş yumurta beyazı, iki sarısı, yüz gram sebze. Saat altı buçuğa geliyor. Ben yediyi beş ya da on geçe gibi işte oluyorum. Bunu iş yerinde yiyeceğim kaba koyup. Bugün normalde sıfır karbonhidrat yapacaktım ama ondan da vazgeçtim. Gene aşağı yukarı aynı kalorilerde karbonhidratlı bir gün geçireceğim. Bunu da videonun ilerleyen dakikalarında konuşuruz. Ben şimdi bunu hazırlayayım, kaplara koyayım, işe gideyim falan filan. Yemeden önce bir şeyler konuşursam konuşurum, konuşmazsam işte beş yumurta beyazı, iki sarısı yiyeceğim. Bir de baharat ve yüz gram sebze. Evet, bunu evde yemeye karar verdim. Yani on beş yirmi dakika için geç yemeye gerek yok. Yanımda taşımaya gerek yok daha doğrusu. Uğraşmak istemedim. Bir on beş yirmi dakika erken yiyeceğim ama bunu evde yiyeceğim. Evet, doksan gram yulaf, kırk gram kuru üzüm, bir muz, bir ölçek protein tozu.
Evet, işten geldim. Saat yediye geliyor. Kahve içip antrenmana geçiyorum. Antrenmanı bugün de çekemeyeceğim. Gerçekten e, yakın zamanda ama bir videonun için antrenman olacak. Daha dünkü videoyu editleyemedim. Spordan geleceğim, onu editleyip yayınlamam lazım bugün. Her neyse, ben şimdi bunu içiyorum. Sonra geliyorum. Sizle biraz konuşuyoruz. Sonra videoyu editliyorum. Her şeyi hallediyoruz. Evet arkadaşlar, eve geldim. Saat onu yirmi geçiyor. Ve gerçekten çok yorgunum. Çok halsizim. Bir yemeğimi yiyeyim hemen. Zaten çok az bir şey var. Hemen yemeğimi yiyeceğim. Ne yiyeceğim? yüz elli gram tavuk göğsü, bir ölçek protein tozu, bu kadar. Şimdi dediğim gibi hemen yemeğimi yiyeyim. Sonrasında konuşuruz biraz. Hemen hatta şu editi de yapıp yayınlayayım. Ondan sonra konuşuruz, vedalaşırız. Hem konuşur hem vedalaşırız. Dediğim gibi hadi gittim ben. Arkadaşlar günaydın. Biliyorsunuz dün videoyu bitiremedim. Yani bitiremedim bilmiyorsunuz. Gördünüz. <laughs> Her neyse. Dün ne yaptım? Dün bir kol antrenmanı yaptım. Üstüne otuz beş dakika kardiyo yaptım. Ve yani gerçekten antrenmana gittiğimde gene çok kötü oldum. Böyle kan şekerim hani düşer gibi olmuştu. El ayak titremesi falan. Dün onun bir tık daha ilerisini yaşadım. Yani aynı şeyler ama daha da sert hali. Ama yine de diyeti bozmadım. Ee, bugün zaten diyetin on üçüncü günü. Bugün işte evdeyim, işe gitmeyeceğim. Belki ondan bahsederim. Şimdi bu videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.